Herkese merhaba arkadaşlar. Evet, aslında bir ön açılış videosu çekmiştim ama silmişim. O yüzden bu şekilde bir açılış ve giriş yapayım dedim. Günlerden bir gün Özge ile AVM'de buluşup alışveriş yapalım dedik.
Evet bacıkom.
Şu yeşil
Alışverişe bak. Yeşil, yok mavisi şu grili güzel değil.
değil mi? Şu güzel.
Gaffur'un pijamasına benziyor.
Ben de lacivert deniyorum.
Güzel.
Düz.
Kaç euroymuş bunlar?
13 euro.
13 euroymuş bakın arkadaşlar. Bir butikçi olarak da bir butiğin reklamını yapmak.
Bu şey var. Aslında beyaz almak istiyorum.
Neyse güzel.
Bu beyaz iç bayağı iç gösteriyor.
Ama onun içi bayağı gösteriyor. Ben de şurada şey var bak, bordo çok güzel böyle pileli bir pantolon. Acayip güzel kombin yapılır. Ben de onu deneyeyim dur.
Neyi?
Şunu deneyeyim ben de. Bunu böyle kot ceket, bunun üstüne kot ceket, içine beyaz tişört.
Ha. Güzel.
Ben de bunu beğendim. Şunun el bedenini.
Siyah falan da var. Pizza da var bir bak.
El bedenini bu S. S. İlla bana S giydireceksiniz. M.
Bak etek de var.
M de olur.
Yalnız hoşuma gitti. Güzel duruyor.
M'ini alayım dur.
Ya.
Yok ya, el alacağım. Bol dursun. Eli yok herhalde arkadaşlar. Evet yok. Şansıma. Tamam, M deniyoruz o zaman. M'ini deniyoruz. Şuradan bir de büyük tişört bulayım.
Şu eteğin bir tık daha az bir leopar rengi olsam çok hoşuma gitti.
Yalnız bayağı leopar bu.
Modeli. He? Aynen.
Daha leopar derken güzel aslında. Ama bunun içine şey giymen lazım.
Güzel. Bayağı bir şey.
Güzelmiş yalnız ha.
Ben de beğendim. Modeli güzel.
Ha. Şuradan einfach bol bir tane tişört alalım şimdi.
Ben
Yok değil mi hiçbir şey?
Haben wir noch welche? Weil die zweite Packung, die sie mir gegeben haben, war diese zum Aufkleben an die Regale.
Hiçbir şey yok.
War mit diesem Kleber dahinter.
Türkiye için şey mi alsam ki ya direkt? <laughs> Direkt.
Ne? Crocs mu?
Aynen direkt şöyle güzel bir tane beyaz bir cross alayım kendime.
Yok be, rezil gibi. Hoş ondan dışarıda gezenler var.
Oo, hem de Türkiye'de ne kadar çok.
İşte çok tatlı duruyor.
Biliyordum, yemin ediyorum beğeneceğini.
Topuğu güzel. Topuğu güzel.
<laughs> Çok düşmüş kız.
Wow. Aşırı düşmüş. Hemen almam gerek.
Abo. Hemen şuradan terlik bakayım dur.
Asla kaçırmamam gerek. Tövbe tövbe.
Ama ben gerçekten Türkiye için şöyle bir şey almayı düşünüyorum.
Terlik. Havalar güzelmiş mi?
Yok be, şimdi değil.
Ha, yazın mı?
Yaz yaz. Şimdi değil be.
Ha.
Şimdi bunlarla gideceğim.
Yazın ben zaten hep terlikle geziyorum.
Şimdi bunlarla gideceğim. Full yağmur gösteriyor valla.
Hatta bir sene böyle bu sefer birazcık şöyle büyük topukludan almak istiyorum. Yüksek.
Ben de şöyle şu tarz.
Bir tane şeyden alacağım gene.
Şunlardan. Ama işte bunlar şey.
1.74'ten alacağım bir tane gene.
Ha işte ben de Birkenstock'unu alacağım. Bunlardan değil yani. Tarz olarak bu tarz da.
1.74'ten bir tane, bir tane de buradan böyle normal bir beden. Ay, model.
Birkenstock şöyle köylerde möylerde falan böyle ayağımı giy çık yapabileceğim.
Köyde bunu şey yap, 1.74.
Ha yok işte köy için bunu diyorum ya köye.
Ya.
Şöyle şu tarz bir şey. Giy çık.
Evet ben seviyorum bunlar, rahat oluyor ya.
Ben yazın ayakkabı giyemiyorum ya.
Ben zaten giymiyorum.
<laughs>
Kışın da keşke hava şey olmasa da terlik giysem.
Yok ben giymeyi seviyorum da çok çok sıcaklarda giy çıkar daha rahat oluyor. Evet, bacıkomla gezmelere başladık bacım.
Çok güzel olmuş yalnız.
Ha, gel bakalım altın bakalım. Şundan istiyorum ben ama bu tarz değil.
Ne o?
Şu küçük altınlarlı olan var ya, reşatlı.
Evet o hoş değil.
Ama ben ince kolyeye yaptıracağım. Oha.
Geçen bir tane bileklik beğendiydim.
Kolyelere bak. Aa bak şu çok güzelmiş. 1, 2, 3. 3. ve 4. sıradakiler. 2 metre zincir.
Ha, ben de şunu beğendim.
2 metre.
Yeşilli.
Ay tövbeler olsun ya Rabbim. Allah'ım sen de olsun ya Rabbim.
Ha, şu ne kadar kibar. Ne kadarmış kız? 80 euroymuş.
İlginç.
Güzel, hoşuma gitti.
Şu elbiseye şu an aşık oldum ve bunu deneyeceğim.
Ben de şunu deneyeyim, beyazı.
Kumaşına, kalitesine bayıldım. Tam Türkiye'lik bir elbise.
Çok güzel, ben de beğendim.
Kolları da şey iyi güzel. Dur şunu hemen deneyeceğim bir tane.
Şunu
Elbiseleri çok güzel ama çok kısa oluyorlar ya. Bak yine ben, tamam ben giyiyorum gerçi böyle bu tarz. Bak yine benim elbisemin değişik renginden getirmişler. Çok güzel, çok rahat oluyor bu. Yani kumaş olarak da çok güzel. Fiyatı da 25 euro. Alsam mı ki ya? Rengi de çok güzel anasını satayım. Pek güzelmiş ya. Aa, bak ben Liesa markasına bir tane buradan elbise atacaktım. Dur bakayım duruyor mu? Seyhan'dayım. Ömer Halis'e yazlık bakıyorum. Şuna bayıldım. Kumaş kalitesi çok güzel. Tam böyle yazlık. Üçlü takım. Takım derken üçlüsü 23 euro. Çok güzel. Tanesi 11 euroya bile gelmiyor kız. Öyle 33 euro yapar. Çok güzel. Bunu büyük ihtimal onu alırım herhalde. Ama gene de o boncuğumu kendisini getirmem lazım. Ne zaman neyi beğeneceği belli olmuyor çünkü. Şöyle diyorum yavaştan yazlıklara bakalım.
Bir de şurada bir şey daha beğendim. Şunu beğendim. Şu tişörtleri beğendim. Bir de şunu. Tam Ömerlik. Bir de şu. Tam Ömerlik. Geldik Action'e. He, alacağız zaten. Alacağız alacağız. Aa, 100 euroymuş burada. Ama şeyde de 100 euroydu be.
Nerede?
Alacağız. T9 yok. Nerede görmüştüm ya?
Thomas Philip.
Ha yok. Evet güzel. Çerezlik. Şu da iyiymiş bak. Mutfakta şöyle kenar tezgah sevenlere.
Evet.
Ben sevmiyorum, o ayrı bir konu.
Ben de makinelerim hariç başlasam şaşardım zaten bizimkinde.
Neydi?
Böyle kesin görmüşsündür. Musluğun içine şey yapıyorsun. İçindeki pislikleri çıkarıyor böyle şamlı.
He, evet.
Ama ne yazık ki böyle bir şeydi.
Şey değil. Ne? Nasıl var? Ne markasıydı?
Miss Bubble.
Şu taraflara bak, o taraflarda da var.
Bizim burada dur ben buradan şey almam lazım. Süngerim yok.
Ben de aa, çok tatlı. Şu siyahından alsam mı ki diyorum.
Bir ara çok baktıydım. Benim eve de aslında.
Yatak odasına şunu beğendim. Güzel değil mi? Geçen günü geldim.
Neyi?
Benim yatağımın şeysinden tam.
Çok güzel. Bu da güzelmiş ya. Benim şimdi bir de o duvarım çok boş kaldı. Bu güzel olurmuş aslında. Şey çok evet.
30 euro da hiçbir şey değil biliyor musun?
Şu hoşuma gidiyordu ama bu renk değil.
Ben de bunu Nachtkonsole olarak.
Brown'u vardı. O daha hoş duruyordu.
Öbür şeylere bakacağım. Bak şunlardan da çok beğeniyorum ya.
Böyle bizimkisine gelmiş ilk defa.
Şunu da alasım var benim.
Evet onu ben de beğeniyorum.
Şey tam benlik yani, böyle benim masam ortadan çok şey kalıyorum ya.
Mantıklı. 30 euroya. Spatula. Komuğu da çok iyi.
Ay şundan var ya, resmini çekeyim de Turgut'a göndereyim Gülşen'e televizyon için.
Bu da ilk defa gelmiş bizimki buraya. Normalde olmuyor.
Ay 30 euro. Dur bakayım şunu resmini çekeyim.
Bu da Şöyle
Gülşen'in televizyonuna lazım. Resmini çekeyim 19.90'a. Turgut'a göndereyim. Bunu Gülşen'e televizyon verdi amcam.
ben bunu beğendim ya. Hangi renk?
Ay bu bile olur aslında sanki.
Hangi renk?
Bakayım ne o? Ay ben de geçen çok beğendim bunları ya. Genel olarak kahvaltı seti olarak çok beğendim. Baksana.
Hangi renk? Çok hoşuma gitti.
Pasta tabağı diye yeşil. Ama sarısı da güzelmiş.
Evet, benim de yeşil galiba.
Ben de dedim bir ara şey yapayım. Şunlarla bir pasta tabağı olarak alayım. Bendekiler çok büyük. Bir de Gülşen sağ olsun şeyleri <laughs> kırdı ya.
Bu güzel bir tane alayım kendime. Kendimin zaten.
Çok beğendim geçen. Ben artık fincana para vermeyeceğim ya.
10 tane almama gerek yok.
Bir tane fincan var buradan aldım. Yemin ederim onda içtim kahvenin tadı çok farklı.
Şu mu?
Aa, o şey var ya, dışı şey, resim atarım ben sana.
Tamam ben anladım galiba hangisini dediğini.
Mavi, pembe falan aldıydık. Şunlardan var bende. Ikea'dan aldıydım.
Bak burada daha ucuz.
Sonra 2.90 ver.
Bak sarımsak.
Aa, Ne buna çiçek mi koyacağız? Kız bu böbreğe de benziyor.
Vazo işte süs öyle.
Hiç sarımsağa benzemiyor. İç organlarıma <laughs> benziyor yani. İç organlarıma benziyor.
Ben dur şeye bakacaktım bir de.
Ay, neye bakacaksın?
Ay şu çok tatlıymış.
Ay Özge çok <laughs> bir şey söyleyeyim.
Güzel.
Bahçe için bu tam böyle akşamları.
Bahçe için. Tam bahçeye koymuşlar.
Selcan'ın şey bahçeye mi koymuşlar? Aynen bahçelik zaten. Selcan'ın orayı çok güzel olur.
Evet bak.
Bakın şunu mutfakta çok güzel böyle dekore ediyorlar ama işte beni mutfakta bir şey. He sorma. Kız senelerdir bekliyorum ki buraya gelsem odası geçti, şimdi getirmişler.
Modası geçti şimdi.
Aynen.
Bizim de böyle şeyimiz var.
Küçük bir yerde olmanın dezavantajları.
Ne?
Küçük yerde olmanın dezavantajları.
Şaka.
Çakra mumları.
Mumları. İyi gelir mi ki?
Yok be sanmam, normal mumum işte.
Ay siz ne kadar tatlısınız. Değişik. Tarz.
Mis gibi koktu kız burası. Ay çok pardon. Şöyle bir şey Gülşen'in odasına. Çok çabuk kirleniyor. Beğeniyorum onları.
Balkonum yok ki. Vallahi balkonum olsa koyardım.
Çok tatlı.
Baksana ne kadar sandalyeler var. Oha 30 euro galiba.
Ama biz şey almaya karar verdik.
Şey.
Koltuklu. Sitz.
Yani mantıklı.
Daha konfor. Masası. Dolaştık şimdi. Cafe Noas'a doğru gidiyoruz Özge ile. Orada bir şeyler yiyeceğiz. DM'de böyle bir şeyler alacağım diye gelmiştim. Özge ile gezeceğim deyince birazcık gezdim işte, birkaç bir şey denemiş oldum. Ama yok, Diva Butik dışından bir yerden giyinemiyorum bacım. <laughs> En güzel kaliteler bende var. <laughs> Bende var. En güzel kıyafetler bende var. Evet, bunu ben kendime tasarlayabilirim bu şarkıyı. Neyse bakalım, Cafe Noas'a geldik. Acıktım çünkü ben kahvaltı yapmadım. Sadece kefir içtim. Öğlen güzel bir şey yiyebilirim. Akşam da çünkü sadece kefir içeceğim. Ben şöyle bir bol aldım diyormuşum. <laughs> Özge çok güzel görünüyor yalnız.
Çok güzel kokuyor.
Aldığım şeyi hiç yemedim ve yemediğim şeye 10 euro para verdim.
Aşırı iyi.
Yemin ediyorum döner yesem <laughs> karnım doyardı. Sağlıklı beslenip de boğ olayım diye. Ya bırak, yemin ederim çok pişman oldum ya. Özge'ninkinden yedim vallahi. Açık pilav yedim Özge'den. Pilav salata yedim. Özlediniz mi arabadaki videolarımı? Birçoğunuz özlemedi büyük ihtimalle. Ya moralim çok bozuk. İstanbul'da inanılmaz derecede büyük deprem oldu. Olmuş yani. Yeni duydum. Hemen ablama falan yazdım. Birkaç arkadaşım var, onlara yazdım nasılsınız diye. Diyor burası mahşer yeri. Herkes dışarıda, Instagram çalkalanıyor. Rabbim bir daha öyle büyük bir deprem yaşatmasın. Gerçekten çok üzüldüm. Aşırı derecede üzüldüm. Haftaya bugün de İstanbul'dayım. Tabii her şey böyle nasip, kısmet, yani kader.
Tabii ki şimdi Türkiye şeyimi iptal etmeyeceğim ama çok üzüldüm yani gerçekten. Vallahi şaşırdım. Ne desem ne yapsam. Vallahi şaşırdım. Şimdi Özge ile ayrıldık. Benim bir araba parçası için ATU'ya gitmem lazım. Turgut aradı. Senin araba parçasını bir sor bakayım varmış mı orada diye. Demin şeyden aldığım şeyi hiç beğenmedim. Boşuna 5 euro para verdim. Ve şu an hani bir şey yemem lazım böyle aç kalmamak için. Rossmann'dan bir şey aldım işte, bakayım şöyle. Kaşarlı kraker gibi bir şey aldım. Geçen de almıştım, çok beğenmiştim. Dedim bir daha alayım. Ondan bari yiyeyim dedim. Hadi bakalım yola çıkıyoruz. Gidelim ATU'ya da. ATU ne taraftaydı ya? Burası burası. ATU'ya buradan nereden gidiyorduk? Şimdi arabamı getirdim. Bakacağız bakalım. Kime geldim ya Rabbi, nasıl bardaktan boşalırcasına yağmur yağıyor. Nasıl bardaktan boşalırcasına yağmur yağıyor. Şöyle arabanın üstünden gösterebilirim. Ay vallahi buraya nasıl girdim bilemedim. Arabamı baktırdım. Şuranın ışığını da açmama gerek var mı acaba? Dur. Galiba beni gayet güzel ve net ve rahat görebileceksiniz. Arabamın anşet testi, manşet testi, bilmem ratlagası, matlagası bir sürü şey değişecek. Bacım gene bir masraf, gene bir masraf. Tam Türkiye'ye gidecek ayak. Gene masraf, gene masraf. Şu laptopumu bir açayım. Siparişler var. Onlara hemen şöyle adreslerini çıkaralım. Gelirken kendime bir kahve aldım. Fişim çekik değil. Aa, bilgisayarım açılmıyor. Laptopum açılmadı. Heh, şimdi oldu. Öyle birkaç sipariş vardı. Onları hemen şöyle adreslerini yazayım. Bunları şimdi giderken vereceğim. Ondan sonra eve gideceğiz. Yemek yapacağız. Bugün değişik bir yemek var aklımda. Instagram'da gördüm geçen. Sulu yemek. Sabahtan evden çıkmadan öğlen, yani öğlen çıktım evden. Öğlen evden çıkmadan yemeğimi yapmıştım. Çocuklara çorbalarını hazırlamıştım. Onlar onu yemişlerdir büyük ihtimalle. Kocam yazıyor. Ne yazıyor acaba? Neyse, tarhana yapmıştım. Çok güzel şöyle şeyli.
Ne denir ona? Şehriyeli tarhana çorbası yapmıştım. Az sonra da şimdi giderken yarım kilo kıyma alacağım. Hatta direkt köfteli kıyma bile yok ya, kendim yaparım. Yarım kilo kıyma alacağım. Ona şöyle küçük küçük mistik köfteler yapacağım. Onun içine patates de ekleyeceğim. Mistik köfte artı bir de arpa şehriye. Böyle arpa şehriyeli sulu yemek gibi bir şey oluyor ama çok güzel. Instagram'da gördüm işte domatesi, soğanı, sarımsağı falan. Sarımsak yok. Sarımsak alayım. Kıyma aslında aşağıda derin dondurucuda var ama şimdi onun işte kıyma eriyordu bilmem ne yapıyor. Köfteyi ben direkt böyle buzluktan çıkan kıymadan değil de kıymadan daha çok seviyorum. Böyle hemen hazır çekilen kıymadan daha çok seviyorum. O yüzden uf. Öyle yani. Onu yaparım. Yanına da bir salata hazırlarım. Çoban salatası ya da ayran yaparım diye düşünüyorum. Öyle yani arkadaşlar. Haftaya bugün İstanbul'da olacağım. <laughs> Elif Alptekin'i bu sefer Elif Alptekin'i göreceksiniz. Genelde İstanbul'a gittiğimde Allah yani vermesin ama Elif'in hep böyle bir cenaze olayları oluyor. Bu sefer <laughs> öyle bir şey olmazsa Allah'tan dedim kanka buluşalım. Eminönü'nde buluşalım. Çünkü onun engin şeylerinden yararlanmak <laughs> istiyorum. Ne denir ona? Of, dışarıda kıyamet kopuyor tabiri caizse. Çok güzel pazarlık yapıyor. Normal değil. Yani artık en son karşıdaki adam diyor ki al git gözünü seveyim Allah'ın belası der gibi bir şey oluyor. Git böyle hani defol falan gibi. Bir ara hatta biz bunun muhabbetini yaptık şeyle. Nail abi falan böyle oturuyoruz. Pazara gideceğiz. Nail abi dedi ki ben dedi pazarda dedi bunun yanına dedi durmam dedi. Elif de şeyi Haktan'ı sallıyor o zaman. Haktan daha bebek. Ömer de vardı galiba. Ondan sonra bu dedi pazarda dedi tam bir cingen dedi. Adamlarla dedi bir giriyor pazarlığa dedi. Ben dedi yavaş yavaş dedi ayrılıyorum <laughs> orada. Kankam diye demiyorum. Tüm şeyleri onu götür. Ya aslında geçen işte bu gittiğimde de yine onu ben denk getirmek istedim ama olmadı. Şimdi ikinci ayda 2 ay önce gittiğimde de bizim zamanımız çok kısıtlıydı ve kıştı ve çocukları hastaydı. Ben de öyleyken rahatsız etmek istemedim. Çünkü ben kendim için de aynısı geçerli. Yani çoluk çocuk hastayken ev kocası falan da hastaydı. Yani Nail abi de hastaydı. Öyleyken insanları rahatsız etmek istemiyorum. Dışarıda buluşacak da hava yoktu. Eminönü'ne bile gidemedim ben. Düşün o kadar kötüydü hava.
Ondan sonra o yüzden bu sefer inşallah geçen evvel akşam yazdım dedim kanka geliyorum haftaya İnşallah dedim ölüm kalım hastalık bestelik olmazsa geliyorum dedim, şey yapalım Eminönü'nde falan dedim bir buluşalım. Bir gününü dedim bana ayır komple. Senle dedim şöyle dedim bol bol dedim video çekelim. Hatta belki bakarsınız canlı yayın falan yaparız. Dedim insanlar seni çok özledi. Keşke Nuriye'yi de görebilme şeyimiz olsaydı. Şimdi artık eskisi gibi Elif'le gidip kalmıyorum. Neden? Çünkü onun çocukları büyüdü. Artık koca delikanlı oldular. Herkesin kendi evinde şeyi var. Çalışıyor. Sizler bilmiyorsunuz ama Elif çalışıyor. Elif bayağıdır çalışıyor. Şimdi çalışan bir kadın evine nasıl yatıya gideyim? O yüzden dışarıda buluşmak en makulü. Niye evlerde duralım ki? Zaten İstanbul'u seviyoruz. Eminönü'nde güzel buluşur, güzel vakit geçiririz. Sizlere de inşallah Elif Alptekin'i bol bol böyle video çekeceğim söz. İki ayrı videoyu sığdıracağım size Elif'i. Bol bol Elif'i göreceksiniz. İnşallah bakarsınız yazında Nuriye'yi görme şansım olur. Ya bilmiyorum, aslında Diyarbakır ya da Kahramanmaraş gibi o taraflara bir gidesimiz var ama tam da net kesin belli değil. Şimdi onun için bir şey diyemiyorum. Çünkü zamanımız 4 hafta. Şimdi arabamızı kiraladık ettik, biletimizi aldık, arabamızı da kiraladık falan ama işte o tarafları geçersek Diyarbakır taraflarına Muş'ta arkadaşım var. Canım arkadaşım Burcu. Çok seviyorum ve onu canlı görmeyi çok istiyorum. İşte o tarafa geçerken yani o taraflarda mı oluyordu? Kayseri ne tarafta kalıyordu bilmiyorum ama neyse bakacağız işte ya. Olur da yolumuz denk gelirse inşallah Nuriye ile de denk gelirsek inşallah Nuriye'yi de sizlere bol bol çekerim ya da onlara ben söyleyeyim arada bana video atıp göndersinler. Aa çok mantıklı. Bana arada video atıp göndersinler, size selam söylesinler. Ben de videolarımda yayınlarım. Çok mantıklı. Yazın Elif'le de kuzenimle yani bu sefer daha böyle dolu dolu gideceğim için Elif'le de inşallah bol bol görüşürüz. Çünkü onun babası da artık köye ev yaptırdı. Yaza da inşallah belki içini düzer girerler bile. Ana kız bak ben dün gece Elif'i gördüydüm rüyamda. Elif'e yazacaktım ha. Seni gördüm diye. Hiç nasıl gördüğümü sormayın. Rabbim hayırlara versin inşallah. Dur az sonra kuzenimi arayayım hele. Öyle yani bu sefer İstanbul'da bu deprem olayları bakalım böyle çok uzun sürmez, şey olmazsa iptal etmem büyük ihtimalle ama bu şekilde böyle devam ederse de Turgut beni göndermez diye düşünüyorum. Ya biletin tarihini erteleriz. Tarihi ileri atabiliriz. Bilmiyorum, bakacağız bakalım. Ona tam şu an ne diyecek ne edecek bilmiyorum. Bu kiminmiş? Bu kimin? Tamam. Öyle işte bacıkolar.
Dükkandan çıktım şimdi. Bir markete geldim. Patatesler çok iyi. Çok lezzetli. Soğan da bitti galiba sanki ya. Of. Bayağı da alacağım şey varmış. Araba bari alaydım iyiydi. Neyse. Arkadaşlar ben eve geldim. Marketten sonra bir de pastaneye uğradım. Kargoları gönderdim. Çok şükür. Hemen şöyle geldim. Kıyma almıştım. 700-800 gram falan. Ondan böyle bu kadarcık köfte çıktı. Köfteyi ekmeksiz yoğurdum. Sadece tuz, karabiber, kimyon, bol sarımsak. Aynen. O kadarcık. Ondan sonra bakın buraya güzel soğanlı patatesi sarımsağı kavurdum. Ondan sonra yarım paket şeyi attım. Nedir bu? Arpa şehriye attım. Azıcık da salça attım. Güzel baharatladım. Bunu şimdi böyle pişirdim. Şimdi bunun üzerine birazcık daha su gelecek. Çünkü hafif böyle üzerine birazcık daha böyle su gelecek. Çünkü bu böyle hafif böyle sulu bir yemekti. Aslında yemeğin içinde patates yoktu. Havuç vardı. Ama bizimkiler şimdi havuç yemiyor. O yüzden ben havuç yerine patatesi tercih ettim.
Şimdi köfteleri de bunun içine bocalayacağız, aktaracağız. Köfteyi de bunun içine şöyle aktardık. Şimdi birazcık da şöyle köfteyle pişecek. Aslında köfteler daha böyle mistik mistikti. Benim izlediğim tarifte ama olsun, benimdekiler de böyle olsun. Yani böyle hem pilavı oluyor, hem patatesi, hem köftesi. Vallahi güzel bir yemek bence. Sulu yemek. Azıcık daha su koyabilirim. Azıcık daha sulu yemek olsun. Ondan sonra hemen birazdan sofraya kuralım. Oturup yemeğimizi yiyelim. Marketten birkaç bir şey aldım. Onları daha böyle poşetten çıkartmadım bile. Hemen şöyle yemeğe giriştim. Şöyle bir 15-20 dakikada böyle pişsin. Marketten aldıklarım da limon, sarımsak, şu Beypazarı maden suyu. 2 tane bundan almıştım. Bir tanesini açtım yarım. Şöyle çavdar ekmeği. Ondan sonra Turgut bunun hastası ve uzun zamandır da markette yoktu. Vallahi kaç tane aldım bilmiyorum. Son bir karton kalmış. O kartonun içindekileri komple aldım. Demin Ömer 2 tane yedi. 3, 6, 9, 10, 11 tane almışım demek ki. Şurada da patates var. Ve soğan. Salata yapmaktan vazgeçtim. Hemen şöyle soğan doğrayacağım ortaya. 2 dakika şöyle şunları da şuradan bir kaldırayım. Ondan sonra oturup yemeğimizi yiyelim rahat, afiyetle. Tadına baktım, efsane. Şöyle bir tereyağı eriteyim üstünde. Bir tereyağı eksikliği var. Şunu iyice karıştırayım. Hafif böyle sulu bırakacağım. İyi, arpalar da pişmiş, patatesi de pişmiş, köfteleri zaten ayrı kızartmıştım. Şöyle bir 5 dakika demlendireyim. Yemek harika olmuş. Evet, Gülşen'le ortak bir şekilde mutfağı toparladık. Ben de en son şöyle dışını, tezgahı falan sildim. Şimdi bir kahve yaptım kendime. Video editleyeceğim. Turgut uyumuş. Çocuklar, oğlanlar bilgisayarda, Gülşen odasında. Ben de şimdi odama şöyle bir çekileyim. Hem kahve keyfi yapayım hem bakın lipödemle alakalı güzel açıklamalar ve anlatımlar yapacağım size birkaç gün sonra inşallah. Her şeyi şöyle bir derleyeyim, toparlayayım. Sizlere lipödemle alakalı geniş bir bilgi vermeye çalışacağım elimden geldiğince. Bugün de böyle bir alet aldım. Aslında bu tamamı böyle şey olsaydı daha iyiydi ahşaptan. İstanbul'a gittiğimde bakacağım artık. Bu mesela lipödem için bacaklarınız böyle hızlı bir şekilde madero olarak geçiyor.
Hızlı bir şekilde şöyle masaj yapacağım. Tabii bunu çıplak bedene yapmanız lazım. O yüzden elbise eteğimi giydim. Hani eteği açıp o şekilde daha rahat yaparım diye. Bu şekilde hızlı bir şekilde sürekli böyle git gel git gel git gel yapacaksınız tüm vücudunuza. Kan dolaşımını şey yapıyor, hızlandırıyor. O zaman da işte o görüntü, lipödemli görüntüyü birazcık düzene sokmuş oluyor. Böyle değişik bir şey var yani, böyle birkaç aletim. Diyorum ya, birkaç güne şöyle her şeyi toparlar. Sizlere güzel detaylı bir şekilde lipödem nedir, nasıl bir şeydir, tedavisi var mı yok mu, yani nasıl mücadele edilir, onu elimden geldiğince tecrübelerimle anlatmaya çalışacağım.
Ve benden, bizden bugünlük bu kadar canlar. Umarım inşallah keyifle izlediğiniz bir vlog olmuştur. Bir sonraki günde, bir sonraki vlogda yine burada sizlerle buluşmak ve görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun ve hoşça kalın.